Hepinize selam minisler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben abone çekiliş yapacağım. Evet, abone çekiliş yapacağım. İlk defa abone çekiliş yapıyorum. Bu bir istek videoydu. Bunun devamı da gelebilir. Şartları hemen söyleyeyim. Şartlar yorumlara katılıyorum yazmak. Zaten katılanlar biliyordur. Çarkıfelek'te katılan kişiyi döndüreceğiz. İlk iki kişi çıkana 6 abone vereceğim. Yani siz katılıyorum yazacaksınız. Ben sizi Çarkıfelek'e indireceğim. Perşembe veya cuma sonuçlar açıklanır. Hepinize yani kazananlara 6 abone vereceğim ve sadece 2 kişi seçilecek. Siz beni anlamışsınızdır. Umarım sen kazanırsın. Bay bay diyorum yani <laughs> diyorum. Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Bu seri eğer ilgi görülürse belki devamını da çekebilirim. Yani istenirse zaten bu istek videoydu baştan da söylediğim gibi. Eğer isterseniz çekebilirim. Yani bir daha çekebilirim. Belki bu sefer abone sayısını, kişi sayısını artırabilirim. Mesela 3 kişiyi seçelim. Kaç abone verelim? 10'a 8 abone verelim. Bir dahakine olursa böyle olacak tahminen. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Hazırken bir şey daha diyeyim. Sonuçlar açıklanır açıklanmaz kazananlara abonesini hemen göndereceğim. Yani birkaç dakikaya abonesi gelir. Yani öyle akşam falan yok. Çünkü o zaman unutuyorum. Abone vermeyi unutuyorum. Bu sefer sonuçlar açıklandığında kazananlara anında abonesini vereceğim. Tekrardan bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.